Kripto para dünyasından iyi akşamlar diliyorum. Bugün sizler için Bitcoin'i ve ekstradan bugün özellikle XRP incelemek istiyorum. Burada anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi incelemeye geçelim arkadaşlar. Bitcoin'le başlamak istiyorum. Bitcoin'i daha önce 4 saatlik bazda incelemiştik birlikte. Bu 4 saatlik bazlar içerisinde özellikle şu söylemiş olduğumuz bölgeler, yani 5700-5800 bölgeleri diyelim. Ondan sonra daha da 6900 yani 7000 bölgeler arasında bir hareketlilik içerisinde özellikle tam olarak tarihte belirtmek gerekirse 19 Mart'tan bugüne o bölgeler içerisindeki hareketliliğin devam ettiğinden bahsetmiştik. Bu bölgeler içerisinde yukarı yönlü hareketlerin olabilmesi için de arkadaşlar daha önceki paylaşmış olduğum videoda 6460 bölgesi vardı. Şu anda 6458 bölgesinde kademe olarak bazen yukarıya gidiyor, bazen aşağı düşüyor. Ama bizim için önemli olan bazı noktalar söz konusu. Bunlardan birincisi şurada küçük siyah çizgiyle görmüş olduğumuz bizim Fibonacci bölgemiz var arkadaşlar. 6400 bölgesinden geçen. Buradaki mavi Fibonacci bölgemiz de yukarıdaki kahverengi görmüş olduğumuz çizgilerle belirtilmiş olan Fibonacci bölgemizin orta bölgesini gerçekleştiriyor bu bölge. Bu bölge üzerinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hareketlilikler son dönemlerde bu bölgenin üzerinde gelindikçe, kapanışlar geldikçe üst bölgelere yani 7000'lere, altına gelindikçe de o bölge kırılınca da alttaki bölgeler olan 5800'lere doğru hareketlilikler söz konusu. Özellikle şurada bizim mavi çizgiyle belirtmiş olduğumuz trendimizin kırıldığından bahsetmiştik. Bu trend kırıldıktan sonra arkadaşlar Fibonacci bölgesinden önemli bir destek aldıktan sonra tekrardan kendisini yukarı yönlü bir hareketi gerçekleştirdi. Ve yukarı yönlü tekrardan hareketimiz başladı. Şimdi bizim için önemli olan 6460 bölgesi üzerinde kalıcı olarak, yani o bölgeler üzerinde hiçbir iğneleme yapmadan kesinlikle o bölgeler üzerinde yeni mumlar görmemiz gerekiyor. Eğer o mumları görmeye başlarsak kademeli olarak tekrardan şu görmüş olduğunuz bölge dün denenmişti 6625. O bölgede geçirirse arkadaşlar kademeli olarak 6780'ler ve 7000'lere doğru bir hareketlilik söz konusu olabilir. Şu anda aşağıdaki indikatörlerime baktığım zaman hacimlerde hala bir düşüş söz konusu. Güçlü hacimler hala söz konusu değil. Onun dışında arkadaşlar şu anda bir yataya bağlama söz konusu. Belli bir aralık içerisindeki hareketi devam ediyor. Biz de bu hareket aralığı içerisinde arkadaşlar söylemiş olduğumuz bölgelerin üzerinde kapanışların geldiğini görmemiz gerekiyor ve üzerinde en az 3-4 tane özellikle 4 saatlik bazlarda mumlar görmemiz gerekiyor ki o zaman hareketlilerin biraz daha farklı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi 4 saatlik bazda şu bölgelerden sonra indikatörümüz bir al verdikten sonra hala bir sata geçmiş durumda değil. Ama histogram çizgilerinde bir eğilim söz konusu arkadaşlar. Bu önemli bir detay. Ve özellikle de şurada ikinci önemli olan detaylardan biri de şu andaki aşağıdaki kullanmış olduğumuz indikatörümüzün sıfır bölgesinin üzerine kendisini atması. Bu da değerli bir durum. Ama tabii ki bizim için önemli olan konulardan birisi de şu. Şurada görmüş olduğumuz mavi çizgimiz bizim daha önce kurmuş olduğumuz üçgen trendimizin üst noktası ve bu bölge hala geçilmedi. Yani bu bölgenin de geçilebilmesi için tam olarak şöyle bugünden itibaren önümüzdeki saatler içerisinde, yani 24 saat içerisinde geçerli olabilecek bölge 6570 bölgesi arkadaşlar. Bizim bu bölge üzerine geçebilirsek o zaman bizim için ikinci bir şurada görmüş olduğunuz bu bölge geliyor. Ki bu bölge de şu an için tam olarak çaprazlama hesaplarsak 6600 bölgelerinden geçiyor. Bunun üzerine geçmemiz gerekiyor ki tekrardan bizim 7000'lere doğru bir hareket sağlayabilmemiz için. Ama burada hala bir konsolidasyon, ben belli bir süre şurada konsolidasyon süreci, yani önümüzdeki saatler içerisinde düşünüyorum. Ve bu bölgeler içerisinde de arkadaşlar şöyle aslında fırçayla belirtelim. Bu kare içine aldığım bölge önemli arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bölgenin üst noktası şu andan itibaren tam olarak 6615 bölgesiyle 6292 bölgesi arasında şu anki benim gördüğüm kadarıyla taban ve üst fiyatlarını 4 saatlik bazda tekrardan belirtelim bunu. Belirlemiş olduğu bölge burası. Bu bölge içerisindeki hareketliliği önemli ve bu bölge üzerindeki kapanışlar yukarı yönlü kırılırsa arkadaşlar 7000'lere doğru şurada görmüş olduğumuz gibi, aşağı doğru gelirse de 5797'lere doğru bir hareketlilik söz konusu olabilir. Ama tabii ki bu kademeli olur. Yani farz edelim ki şu bölgeden sonra kırdı. Burada bir destek alıp tekrardan yukarıya gidebilir. Ama bunun güçlü kırılımı gerçekten önemli ve o bölgelerden sonraki mumu görmemiz gerekir. Bunlar önemli detaylar. Şu anda Bitcoin'deki hareketlilik anlamında bu bölgelerin iyi takip edilmesi gerekiyor. Son birkaç videodur sizlerle regresyon trendlerimizi paylaşmadım. Tekrardan regresyon trendlerimizi de paylaşalım. Bakın bu şu an için bizim için yeni bir regresyon trendi. Daha önceki bölümlerde şurada görmüş olduğumuz bölgede bir kırılım gerçekleştikten sonra özellikle de 6600 bölgeleri, daha önce 6400 bölgeleri kırıldıktan sonra bizim regresyon trendimizin orta bölgesi tam olarak şu bölgelerdeydi arkadaşlar. Ve burada bir fake hareket olabileceğinden bahsetmiştik. 7500 bölgelerindeydi. Ve bu bölge kırıldı. Burada önemli olan şurada bizim için şu görmüş olduğunuz arkadaşlar daha önceki yükselişten önceki konsolidasyon dönemi. Ve bu dönem normalde bizim için en son stop bölgesiydi ve o stop bölgesi zaten kırıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi yani o stop bölgesi 6500 bölgelerindeydi. O bölge kırıldıktan sonra çok sert bir şekilde bizi 3900'lere kadar getirmişti. Ama şunu tekrardan belirteyim. Bu görmüş olduğunuz regresyon trendi o zaman bu bölgeleri göstermiyordu arkadaşlar. Bunu tekrardan belirtmekte fayda var. Yani tam olarak şu görmüş olduğunuz mumların olduğu bölgedeydi ama iğnelemelerin olduğu bölgeye kadar değildi. Şu anda bunu yeni çizdiğim için yeni gelmiş olduğu boyut bu düzeyde. Şimdi bizim için burada biraz önce sizlerle paylaşmış olduğum bölgeler içerisinde genel fotoğraf açısından da günlük açısından baktığımız zaman burada regresyon trendimizin orta noktası şu an için geçmiş olduğu bölge 7112 bölgesi arkadaşlar. Bizim 7112 bölgesinin üzerinde orta düzeyde yükselişlerin olabilmesi için bu bölgenin üzerinde kapanışlar görmemiz ve bu bölgeyi sert bir şekilde kırmamız gerekir. Bu gerçekten önemli bir detay. Buna da dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra aşağıdaki İndikatörümüze baktığımız zaman arkadaşlar indikatörümüz belli bir sat vereceğinden bahsettik. Sonra tekrardan bir yataya bağladı. Dün itibariyle tekrardan belli oranlarda gelişen hareketlerden sonra bir al sinyali verdi. Ama bu al sinyalinden sonra bugünden itibaren hacimlerde tekrardan bir düşüş söz konusu ve düşüşler yaşanırken ben sizlere şunu söylemiştim. Yani bu düşüşün belli şekilleri olabilir diye düşünmüştüm. Şimdi bakın şurada bir bölge belirtelim. Şu bölge ve bu bölgeden sonra tekrardan çıktı. Yani bunun tekrarki hareketini tamamlayabilmesi için arkadaşlar tekrardan aşağı gelip ve ondan sonra yukarı çıkma ihtimali hala bana göre yüksek. O yüzden tabii ki bu gerçekleşme ihtimali kesinlikle oluşabilecek bir şey değil. Ama şu anki hareketlerine baktığım zaman yani bu bölgelere doğru bir hareketlilik tekrardan o bölgeler kırılmazsa aşağı yönlü tekrardan belli başlı hareketler biz bekler diye düşünüyorum. O yüzden özellikle bu dönemlerde söylemiş olduğumuz ve kendinizin de belirlemiş olduğu stop bölgelerine çok dikkat etmeniz gerekir. Çünkü o bölgeler aşağı doğru kırıldıktan sonra tekrardan çok sert hareketler bizi görebilir. Önümüzdeki dönemlerde söylemiş olduğum daha önceki, yani bundan önce anlatmış olduğum bölgelere dikkat etmenizde fayda var. Konsolidasyon sürecinin hangi yöne çok sert bir şekilde, yani bu hani bir anda böyle %5'lik 10'luk değil arkadaşlar, yani önümüzdeki dönemlerde tabii ki bunun süresini kestirmek şu an için mümkün değil. Ama tabii ki şu bölgeden sonra yani 7000'lere doğru bir hareket gelirse ondan sonraki o bölgenin aşımı veya aşılmaması ile ilgili o bölgedeki konsolidasyon süreci ondan sonraki süreç içerisinde bize çok sert hareketlerin ne zaman gelebileceği ile ilgili daha net bilgiler sunabilir. Buradan tekrardan 4 saatlik baza geçeyim. Bitcoin ile ilgili en son söylemiş olduğum gibi belli bölgelere dikkat etmenizde fayda var. 4 saatlik bazda görmüş olduğunuz gibi bu üçgen aşağı doğru kırılmıştı. Ama normal şartlarda arkadaşlar bu üçgenlerin belli oranlarda bölgeleri alınıp o bölgelerin alt bölgesi tekrardan bizim için belirlenebilir. Ama bu üçgen kırılımlarında belli başlı bazen fake hareketler de vardır. Üçgenler kırılırken ben çok bundan önceki dönemlerde anlatmıştım aslında bunu çok size net. Aşağıda ve yukarıda ikili dip formasyonları gerçekleştirebilirler. O yüzden çok dikkat edilmesi gereken formasyonlar içinde. Buradan XRP'ye geçmek istiyorum. XRP son bir haftadır biraz yaramaz çocuk gibi hareket ediyor arkadaşlar. Belli oranlarda Bitcoin bazen konsolide olduğu dönemlerde, hatta bundan 3 gün önce Bitcoin normal sabit durdu. %1'lik 2'lik hareketler yaptığı dönemlerde %8'lik 10'luk hareketler gerçekleştirdi. Bunun en büyük sebeplerinden birisi arkadaşlar XRP'nin şu anda dominansla beraber, özellikle dominans düştüğü zaman XRP'ye paraların kaydı. Çünkü diğer coinlerle ilgili haber akışlarını ne kadar takip ediyorsunuz bilmiyorum ama XRP hala dünya genelinde çok büyük bankalarla anlaşmalarına devam ediyor. Birçok insanın canını, tekrardan belirteyim bunu, yakmış bir coin. Gerçekten yıllardır ellerinde hiçbir şekilde bozdurmadan yükseleceği günü bekleyen çok insan var.
Ama XRP'de de arkadaşlar söylemiş olduğumuz gibi yani belli bölgeler vardı ve 31 şurada 0.31 bölgesi kırmızı çizgimizdi bizim ve onun üzerinde bir türlü kapanış gerçekleştiremedi ve bu çok uzun bir süredir devam ediyor. Yani en son ne zamandan beri devam ediyor arkadaşlar? Temmuz 2019'dan beri, yani uzun bir süreç bu. Ondan önce de zaten en son Haziran ayında dip noktasını, yani tepe noktasını gördükten sonra o günden bugüne çok büyük hareketlilikler sergilemedi. XRP'de en son günlük bazda söylemiş olduğumuz formasyon vardı. O formasyon bozuldu. Özellikle de dünyadaki yani gelişen hareketlerle paralel olarak. Şimdi XRP'de benim kendi adıma takip ettiğim bazı bölgeler var arkadaşlar. Bu bölgeler içerisinde şöyle tam olarak net belirteyim isterseniz. Daha önce bu tarz şeyler sizlerle paylaşmıştım. 21 Eylül 2018, bakın bu çok uzun bir süreç. 21 Eylül 2018 yani 2 yıla yaklaşık bir süredir XRP belli bir kama içerisindeki hareketine devam ediyor. Bu kama içinde arkadaşlar alt ve üst bölgelerini defalarca test etti ve bu hareketli içerisindeki hareketini hala devam ediyor. En son düşerken de ben her zaman tekniksel anlamda incelemeler yaparken belli destek ve direnç bölgelerinin önemli olduğundan her zaman bahsederim. Bakın mesela kamanın üst bölgesi bizim için daha önce çok büyük bir destekken özellikle şurada 0.15 bölgesi belirlemiş olduğum yeşil bölge. O bölgenin aşağısında da belirlemiş olduğum 0.10 bölgesi var. Ve o 0.10 bölgelerinden gerçekten güzel bir şekilde geri dönüş gerçekleştirdi ki bu XRP'nin aslında 2018'den önceki hareketleriyle bağlantılı olarak bulmuş olduğumuz noktalar. Yani geçmişteki verilerin önümüzdeki dönemlerde bize ne kadar faydalı olduğunun birer göstergesi bunlar aslında. Şimdi XRP'de görmüş olduğumuz gibi yani XRP'de de var olan bir düşüş söz konusuydu ve bu düşüş paralelinde tekrardan yukarı yönlü hareketlerine başladı. Şimdi günlük anlamda baktığımız zaman arkadaşlar XRP şurada yani 17 Mart'ta bir al ürettikten sonra o bölgelerden sonra sıfır bölgesine doğru hiçbir şekilde bir sata dönmeden, bakın Bitcoin sata dönmüştü ama XRP hiçbir şekilde sata dönmeden hareketini devam etti ve sıfır noktasının şu anda tam ucunda. Yani bu saatten sonra yapabileceği hareketler bu bağlamda gerçekten önemli. Özellikle Bitcoin'in dominansıyla beraber XRP'nin bu dönemlerde ekstradan takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü dominans geriye çekildiği sürece XRP'de yukarı yönlü kademe olarak bazı hareketlerin gerçekleşme olasılığı yüksek. Şimdi bunun için de önemli olan destek ve direnç bölgelerini inceleyelim. Günlük bazda arkadaşlar bakın şurada bizim için yeşil bölge 0.15 bölgesi. O bölge bizim son stop bölgemiz. Yani tabii ki bu yukarı çıktıkça yani sizin için yani kendinize göre kısa düzeylerde yatırım yapıyorsanız bu stop bölgesini kademe olarak yukarı çekmeniz gerekiyor. Zaten takipli bir stop izliyorsanız %2, %3, bazen de %5 hareketlerle kendinize belli bir stop bölgeleri belirlemeniz gerekir.
0.15 bölgesi bizim için değerliydi. Ama eğer XRP'de gerçekten şu anda yani hala tekrardan gelip şu söylemiş olacağım bölge 0.13 bölgelerinden destek alma ihtimali hala XRP'de de var. Bu ihtimal bitmiş durumda değil. Bu ihtimalin gerçekleştirilme olasılığı da arkadaşlar 0.15 bölgesinin kırılmasıyla gerçekleşir. O yüzden bu bölge, yeşil bölge benim için önemli. O yüzden o bölgeyi yeşile boyuyorum ben. Ve bu bölgelerden sonra arkadaşlar bakın kademeli olarak şurada Fibonacci bölgesi olan, bu arada bu söylemiş olduğum yeşil bölge Fibonacci ile belirlenmiş bir bölge değil. Fibonacci ile belirlenmiş olan bölge yeşil bölgenin biraz daha üzeri. O da arkadaşlar 15.99 yani 0.16 bölgesi, ama benim söylemiş olduğum bölge 0.15.5 bölgesi. O benim için daha değerli. Bundan sonra da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi ikinci bölgemiz olan 0.194 yani 19.4 sent bölgeleri. Bu bölgeler arasında şu an için hareketliliğini sürdürüyor. Buradan 4 saatlik baza geçelim. Ama 4 saatlik baza geçmeden önce de klasik olan hareketler de arkadaşlar şöyle belirtmek gerekirse, özellikle kamanın alt bölgesi denendikten sonra tekrardan gelip buradan destek alınıp yukarı yönlü çok daha sert hareketlerin gelme ihtimali var. Yukarıdaki kama için de arkadaşlar öncelikle bizim kademeli olarak 17.9 bölgesi, 17.9 bölgesinden sonra 21 sentler, 21 sentlerden sonra 24 ve 27'ler var. Kademeli olarak bizi bekleyen çok bölge var XRP'de. Ve bu bölgeler içerisinde de belli oranlarda gerçek anlamda yani büyük anlamda aşılması gereken direnç bölgeleri var. Onun dışında bugün tekrardan sizlerle paylaşmak istediğim şeylerden birisi de şu. XRP özellikle şöyle, yani o büyük düşüşten sonra, yani şu bölge tam olarak ne zamana geliyor? 15 Şubat. 15 Şubat'tan bugüne kadarki olan bölge 30 Mart. Bitcoin'le biraz daha farklı hareket sürdürüyor bu ara. Bu gerçekten aslında XRP için değerli. XRP'de arkadaşlar şu görmüş olduğunuz mavi çizgiyle, hatta bunun rengini değiştireyim biraz daha net görebilin diye. Biraz daha kalınlaştıralım. Bu görmüş olduğumuz bölgede bir kırılım gerçekleşti günlük anlamda. Ve bu kırılım özellikle bu konsolidasyon bölgesinden sonra geldi ve hala bu kırılımdan sonra sert hareketler gelmedi. Özellikle kırılımlar gerçekleştikten sonra belli oranlarda konsolidasyon süreci yaşanabiliyor. Özellikle bu bölgelerden sonra Bitcoin'de aşağı yönlü XRP geri çekmezse arkadaşlar 0.19.5 bölgesi, o bölgede de açılırsa 0.21'lere doğru XRP'de önümüzdeki dönemlerde bir hareketlilik görme şansımız var. Tabii ki bu anlatılan birer yatırım tavsiyesi değildir. Bunu tekrardan belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. O yüzden özellikle de XRP'ye önümüzdeki günlerde biraz daha ekstra takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Söylemiş olduğum destek ve direnç bölgelerini de takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.